Selam arkadaşlar. Bugün sizlere elektrikli forkliftin akülerine su doldurmayı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir aparat yaptım kendime doğum için. Beşli şişeden ağzını kullanaraktan direkt akülerin olduğu yere bağlanıyor. Şimdi bu aparat bu şekilde hızlı akmaz. Şöyle göstereyim. Şuradan küçük bir delik açarsanız suyun akışı bir anda hızlanır. Yani basınçla hızlanır. Şimdi şu gördüğünüz yerler yukarıda olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Yukarıya çıkmaya başlamış. Ben bir şişe koydum zaten içerisine. Yani 5 kilo girdi. Bir 5 kilo daha alır. Belki ikinci 5, üçüncü 5'i almaz. Çünkü bunlar da yukarı gelmeye başlamış. Şimdi bunların tamamı yukarıda olacak arkadaşlar. En yukarıda. O zaman akü şuradaki yeşil ışığını yaktığında randımanlı çalışır demek oluyor. Kırmızı yaktığında su istiyor. Hiç yakmadığında zaten akünün suyu kalmadı demek oluyor artık. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yaz aylarında 2 haftada bir ya da 3 haftada bir operatörü elektrikli forklifte su takviyesi yapmak zorunda. Çünkü su uçuyor, kenarlardan akıyor gördüğünüz gibi. Bunlar biraz önce ben doldururken aktı ama kenarlardan, başlıklardan kaçırıyor. Takviye yapmak zorunda arkadaşlar. Başka türlü forklift zamanla yavaş yavaş çalışmaya başlıyor. Akü şarjı dayanmamaya başlıyor. Kaldırmada, indirmede takılmalar yapıyor. Yani elektrik verimsiz olduğu için arkadaşlar. Bir yandan şu şekilde kontrol ederek, bir yandan da dediğim gibi eğer yukarı gelmiyorsa şöyle birer tık vurduğumuzda yukarı gelecektir arkadaşlar. Tam yerinde olacak hepsi. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. İyi günler dilerim. Hayırlı günler.